Papa Francis'in Vatikan'daki cenaze töreni sürpriz bir zirveye ev sahipliği yaptı. ABD Başkanı Donald Trump ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Beyaz Saray'daki gerilimli toplantının ardından ilk kez bir araya geldi. Trump ve Zelenski'nin görüşmesi 15 dakika sürdü. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi iki liderin baş başa konuşurken çekilen fotoğraflarını servis etti. Bir diğer karede ise Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve İngiltere Başbakanı Keir Starmer'ın da Trump-Zelenski görüşmesinin yapıldığı noktada bulunduğu görüldü. Görüşmenin ardından açıklamalar ardı ardına yapıldı. Beyaz Saray oldukça yapıcı bir görüşme gerçekleşti yorumunu yaptı. Zelenski tarafı da aynı fikirdeydi. Ukrayna Cumhurbaşkanı danışmanı Andriy Yermak da iki liderin yapıcı bir görüşme yaptığını belirtti.
Et benedictus fructus ventris tui.
Ukrayna tarafı Zelenski ve Trump'ın gün içinde bir görüşme yapma konusunda anlaştığını ve ekiplerin bu görüşmeyi ayarlamaya çalıştığını duyurdu.